Evet. İlem eyyühel aziz. Kabir alemi ahirete açılmış bir kapıdır. Arka ciheti rahmettir, ön ciheti ise azaptır. Bütün dost ve sevgililer o kapının arka cihetinde duruyorlar. Senin de onlara iltihak zamanın gelmedi mi? Ve onlara gidip onları ziyaret etmeye iştiyakın yok mudur? Evet, vakit yaklaştı. Dünya kazuratından temizlenmek üzere bir gusül lazımdır. Allah Allah. Yani böyle bazen hani dünya çapında kıymetli insanlar var. Mesela bir kardeşimiz geçen bana bir fotoğraf göndermiş. İşte bulundukları yere başbakan gelmiş. Onunla beraber fotoğraf çektirmiş, onu bana gönderiyor. Bak diyor, biz de başbakanla beraberdik yani. Şimdi bak, onunla beraber olmaktan ne yapıyor? Kendine bir lezzet çıkarıyor. Yahu ahirette başta Peygamber Efendimiz, bütün peygamberlerle beraber olabilmek. Ya Allah Allah. Onun için diyor, bütün dostların ve sevgililerin kabrin arka tarafında duruyorlar. Onları ziyaret etmeye iştiyakın yok mudur? Adam ölüm diyor, kabir diyor. Şeytan kulağına kurşun. Allah gecinden versin. Yani en geç ne zaman olacak? O zaman Allah gecinden versin. Diyor ki ağzından yel alsın. Kapı o şom ağzını. Mevzuyu değiştirelim diyor. Başka mevzu mu yok diyor ya. Allah Allah. Adamın lezzeti kaçıyor ya. Subhanallah. Senin de onlara iltihak zamanın gelmedi mi? Ve onlara gidip onları ziyaret etmeye iştiyakın yok mudur? Evet, vakit yaklaştı. Allah Allah. Yani vakit yaklaştı ne demek? Yani her an yakınlaşıyoruz mu? Her an. Hani bir hadis-i şerif söylüyor Peygamber Efendimiz. Küllü atin karib. Gelmesi kesin olan şeyler yakındır. Şimdi yarın yakın mıdır? Yakındır. Peki ölüm yakın mıdır? Yakındır. Peki yarın mı daha yakın, ölüm mü daha yakın? Ölüm daha kesin. Her an gelebilir. Yarına hiç olmazsa 16-12 saat falan var yani. Böyle bir kardeşimiz, Resul diye bir kardeşimiz var, böyle Polonya'da hizmet yapıyor. Kanser, o bir kanser hastalığa yakalandı. Doktora gitmiş, doktor demiş ki bir sene ömrüm var demiş. O da böyle tebessüm edince, ya demiş kafayı mı yedin demiş ya. Bir senelik ömrüm var dedim. Doktor bey demiş, benim bir sene ömrüm garanti. Ama demiş senin ne zaman öleceğin belli değil. Cenab-ı Hak acip 6 ay sonra doktoru vefat etmiş. Resul kardeş 2 seneyi geçti hala devam ediyor ya.
Ya ecel kimin elinde? Adam diyor ki bir sene ömrün kalmadı, tebessüm ediyor. Lan demiş kafayı mı yedin sen? Bir sene ömrün var, adam gülüyor. Demiş benimki garanti bir sene de seninki garanti yok yani. Sen her an gidebilirsin.
Kemal Sunal gibi.
Yani Allah bu işler öyle abi. Hiç bilinmiyor ki ya. Nerede yakalayacak Azrail Aleyhisselam bizi bilmiyor. Allah Allah. Hani ben böyle bazen derslerde tekrar ediyorum da deprem gecesi depremi yaşadık ya Adapazarı'nda, buralarda böyle depremi yaşadık. Bir kardeş anlatmıştı. Diyor böyle Tozlu Cami, Orhan Camisi'nin karşısında bir plaza var. Orada böyle üst katta kumarhane olarak kullanıyorlarmış. Depremde o bina tuz buz oldu. Garanti Bankası falan filan bir şeyler vardı altında. Bina toz toprak böyle tamamen yıkılmış. Diyor ben diyor kurtarma ekibine yardıma gittim diyor. Baktım diyor adam diyor kumar şeylerini, paralarını alırken öyle ölmüş, böyle gitmiş. Tam kucaklarken gitmiş. Biri de diyor abi böyle elinde kağıtları sıkı sıkıya tutmuş. Ben de diyor merak ettim acaba kağıtlarda ne var? Elini biraz zorla açtım diyor. Baktım kağıtlara, abi diyor adam papazı bulmuş diyor. <laughs> Öyle gitmiş adam ya. Subhanallah. Kimisi teheccüde gitti yani. Kimisi abdest alıp iki rekat namaz kılıp öyle yatmışlardı. Peygamberimiz diyor kim abdest alıp iki rekat namaz kılıp yatsa Allah onun bedeline bir melek halk eder. O uyanana kadar onun yerine ibadet yapar. Kim abdestli uyusa uykusunda ölse şehit olur diyor Peygamber Efendimiz. Böyle gittiler ya. Onun için öyle. Vakit yaklaştı. Çok yaklaştı. Dünya kazuratından, pisliklerinden temizlenmek üzere bir gusül lazımdır. Yoksa onlar istikzar ile ikrah edeceklerdir. Hani böyle büyük bir topluluğa, böyle bir şeye gideceğimiz zaman, mesela cuma namazına gideceğimiz zaman ne yapıyoruz? Gusül abdesti alıyoruz, banyo yapıyoruz, bir temizlik yapıyoruz. Güzel kokularımızı sürüp öyle gidiyoruz. Çünkü gittiğimiz yerdeki insanları rahatsız etmemek için. Şimdi başta peygamberimizin, peygamberlerin yanına gideceğiz yani. Böyle günahlarımızın pis kokularıyla onların yanına gitsek onları ne yaparız? Rahatsız ederiz yani. Hani tabirde hata olmasın. Hani kapıdan birisi içeri girse, hani kim olursa olsun gelsin, biz hani burnumuzda tutarız da mesela diyelim kokuyor. Ne yaparız? Ya hoş geldin kardeş. Allah ama şöyle biraz uzak. Yani gel de yani yine kalbin kırılmasın. Herkese kapı açık da ama yani böyle birazcık şey olur muyuz? Oluruz ya.
Şimdi biz de o ahirete, o günahlarımızla, o kusurlarımızla gidersek onları rahatsız ederiz. Onun için diyor bir tövbe istiğfar lazım. Manevi bir gusül abdesti lazım. Ta ki oraya temiz gidelim. Onları rahatsız edip incitmeyelim. Eğer İmam-ı Rabbani Ahmed-i Faruki bugün Hindistan'da hayattadır diye ziyaretine bir davet vuku bulsa, bütün zahmetlere ve tehlikelere katlanarak ziyaretine gideceğim. Yani İmam Rabbani Üstadımızdan 200 sene evvel yaşamış. Yani Üstad misal vermek için söylüyor. Yani çok makbul evliya kullardan, ulema, alim, müceddit zatlardan birisi İmam Rabbani. Üstad diyor yani öyle bir haber gelse ki İmam Rabbani hayattadır Hindistan'da. Her türlü zahmete katlanarak öyle büyük bir zat ki onun ziyaretine gideceğim. Niçin söylüyor bunu? Binaenaleyh İncil'de Ahmet, Tevrat'ta Ahyed, Kur'an'da Muhammed ismiyle müsemma, Allah tarafından isimlendirilen iki cihanın güneşi, kabrin arka tarafında milyonlarca Faruki Ahmetler ile muhat olarak, etrafı sarılmış olarak sakindir, bekliyor. Onların ziyaretlerine gitmek için niye acele etmiyoruz? Geri kalmak hatadır. Allah Allah. Evet, yoruldunuz. En sonuna atlayalım, bunu da bitirelim. İlem eyyühel aziz. Aklı başında olan insan ne dünya umurundan kazandığına mesrur ve ne de kaybettiği şeye mahzun olmaz. Nasılmış? Aklı başında olan insan. Yani bizim aklımızın başımızda olup olmadığı nereden anlaşılır? Dünya işlerinde bir şey kazandın mı seviniyor musun? Bir şey kaybettin, üzülüyor musun? O zaman senin aklın başında değil. Allah Allah. Peki seviniyoruz mu? Vallahi ben seviniyorum. Güzel bir şey oldu mu seviniyorum yani. Fena bir şey olsa üzülüyoruz. Demek aklın başında değil. Allah Allah. Hani anlatırlar buna çok güzel misal olarak. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri ticaretle de meşgul olan bir zattır. Hem talebe yetiştirir hem kumaş ticareti yapıyor. Talebelerine ders verirken o şeyde çalışan elemanı, dükkanda çalışan elemanı telaşla gelmiş. Kulağına bir şeyler söylemiş. İmam-ı Azam Hazretleri şöyle bir durmuş. Elhamdülillah demiş. O çalışan gitmiş. Aradan birkaç saat geçmiş. Yine gelmiş. Bu sefer biraz daha sevinçli, böyle bir güzel bir halde bir şeyler söylemiş. İmam-ı Azam şöyle bir durmuş. Elhamdülillah demiş. Bu sefer talebeleri merak etmişler. Demişler ki hocam az önce telaşlı geldi hizmetkarınız. Bir şeyler söyledi, durdunuz elhamdülillah dediniz. Şimdi biraz daha sevinçli geldi, bir şeyler söyledi. Durdunuz yine elhamdülillah dediniz. Nedir bu, bunun hikmeti? Demiş ki az önce geldi ki Bizim kumaşlarımızı getiren gemi denizde battı. Gitti, sermaye de gitti, her şey gitti. Kalbime baktım. Acaba üzülüyor mu? Baktım hiç üzülmedi. Dedim ki elhamdülillah. Sonra birkaç saat sonra tekrar geldi. Yanlış haber alınmış. Gemi limana inmiş, kumaşlar indiriliyor. Kalbime baktım, seviniyor mu? Baktım sevinmiyor. Dedim ki elhamdülillah. İmam-ı Azam'ın aklı başında. Peki bizim? Peki neden? Şimdi onu da söyleyecek yani. Aklı başında olan insan ne dünya umurundan, dünya işlerinden kazandığına mesrur, sevinir, ne de kaybettiği şeye mahzun olmaz, üzülmez. Neden? Zira dünya durmuyor, gidiyor. İnsan da beraber gidiyor. Sen de yolcusun. Yani biz neyiz? Yolcuyuz. Ya burada aslında dünyaya kazık kakmaya ne yapmadık? Gelmedik yani. Gideceğiz. Yolcuyuz. Niye kazandığına seviniyorsun? Niye kaybettiğine üzülüyorsun? Dünya da gidiyor, sen de gidiyorsun. Sen de yolcusun. Bak, ihtiyarlık şafağı kulakların üstünde tulu etmiştir. Yani ihtiyarlığın şafağı önce kulakların üzerinde beyaz saçlar halinde doğmaya başlıyor. Başının yarısından fazlası beyaz kefene sarılmış. Vücudunda tavattun etmeye niyet eden hastalıklar, vücudunda yerleşmeye niyet eden hastalıklar ölümün keşif kollarıdır. Hani askeriyede vardır, düşmanın üzerine önce ordu gitmez. Öncüler gider, keşif koludur. Onlar kolaçan ederler. Düşmanın sayısını, adedini, silahlarını etrafında dolaşıp gizli kapaklı ya dürbünlerle yaklaşarak bütün şeylerini öğrenirler. Sonra arkadan ordu gelir. Demek ihtiyarlığın da ölümün de neyi var? Öncüleri, keşif kolu, beyaz kıllar, beyaz saçlar. Önce onlar geliyor. Yani diyor ki arkada ordu geliyor. <laughs> Haberin olsun yani. Hani meşhur anlatılır ya, Hazreti Ömer adam tutmuş parayla, her gün geliyormuş. Ya Ömer, ölüm var, ahiret var, parasını alıp gidiyormuş. Bir gün adam gelince demiş ki maaşına zam, işine son. Hayırdır demiş ya, senden daha iyi vaaz edeni buldum demiş. Ya demiş, kim demiş benden daha iyi söyleyebilir? Demiş saçında ve sakalında beyaz kıllar çıktı. Onlar senden daha kuvvetli söylüyor demiş. Tabi söylüyor da Cenab-ı Hak ibret almayı nasip etsin yani. Ya.
Yani, evet. Vücudunda tavattun etmeye niyet eden hastalıklar ölümün keşif kollarıdır. Mahaza. Şimdi bu insana biraz yeis veriyor değil mi? Ya gidiyoruz ya, şu güzel dünyadan ayrılıyoruz. Ölüm geliyor, ahiret, ihtiyarlık geliyor. Allah Allah, yani böyle bir insanda bir hal var. Hemen o şeyi izale ediyor. Mahaza bununla birlikte ebedi ömrün önündedir. Yani şu kısa ömür gidiyor ama arkasında ebedi bir gençlik var. Ebedi bir saadet var. Üzülme. Onu kazanmaya çalış. Mahaza bununla birlikte ebedi ömrün önündedir. O ömrü bakide göreceğin rahat ve lezzet ancak bu fani ömürde say ve çalışmalarına bağlıdır. Demek ahirette göreceğimiz bütün rahat ve lezzetin kaynağı ve menbaı dünya. Burada ne kadar ibadet eder, burada ne kadar hizmet edersek ahirette o nispette rahat ve lezzete, saadet ve devlete nasip olacak, onlara ulaşacağız. Cenab-ı Hak ikram edecek inşallah. Senin, yani nefsimiz böyle, o ömrü bakiden hiç haberin yok. Yani insan bunu düşünmek istemiyor. Yani son nefese kadar, yani şey var ya hani 17. sözde, eyvah aldandık, şu hayatı dünyeviyeyi sabit zannettik, o zan sebebiyle bütün bütün zayi ettik. Evet, şu güzeran hayat bir uykudur, bir rüya gibi geçti. Şu temelsiz ömür dahi bir rüzgar gibi uçar gider diyor. Yani insanın nefsi kendine hiç ölümü yakıştırmıyor. Herkes ölür, ben ölmem. Daha çok var. Öyle kandırıyor. Ama Azrail'le karşı karşıya gelince ya diyor, demek şu hayat bir uykuymuş. Rüya gibi geçmiş. Gece yatacaksın, 12'de yatıyorsun, sabah namazı mesela 5'te. Diyorsun ki 5 saat ya, 5 saat. Nasıl geçer? Kafayı koyuyorsun, zil çalıyor. Aha saat olmuş 5. Nasıl geçti? Rüya gördün ya. Bir anda sanki bitti ya. 5 saat bir anda geçmiş. Ömür de aynı böyle. Şu dünya hayatı bir uyku gibi, bir rüya gibi geçti. Şu temelsiz ömür, ömrümüzün neyi yok? Temeli yok. Ömür sabit değil. Rüzgar bir vuruyor, bir bakmışsın ahirettesin ya. Allah Allah. Senin o ömrü bakiden hiç haberin yok. Son cümlesi, ölüm sekeratı uyandırmadan evvel uyan. Çünkü ölüm sekeratı gelince Firavun bile uyanmış.
Ölüm anında cehennemdeki yerini görünce Firavun bağırmış. Ben iman ettim Musa ile Harun'un Rabbine demiş. Ama cevaplar açılmış, gideceği yeri görmüş, imtihan bitmiş, imanı makbul ve kabul olmamış. Onun için Peygamber Efendimiz buyuruyor, insanlar ne diyor? Uykudadırlar. Ancak ölünce uyanırlar. Siz ölmeden evvel ölünüz. Yani uyanınız diyor. Ölüm anında herkes uyanacak. Mesele ölmeden evvel uyanmak. Şu dünyanın, ahiretin mahiyetini anlamak. Evet. Ölüm sekeratı uyandırmadan evvel uyan. Cenab-ı Hak cümlemize hakiki manada bütün duygularımızla uyanmayı, Cenab-ı Hakk'ın rızasına muvafık amellerde, hizmetlerde bulunmayı, imanla, Kur'an'la, hizmetle yaşayıp, imanla, Kur'an'la, hizmetle ölmeyi cümlemize nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.